Bugün Minecraft'ta speedrun yapıyoruz ama her şey serbest şekilde. Olayı bilmeyenler için kısaca anlatıyorum. altı kişi oyunu bitirmeye çalışıyoruz ve ejderhayı öldüren, enden çık başarımını kazanan kişi oyunu kazanıyor. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz alttan abone olmayı unutmayın. Çünkü videoları izleyenlerin çoğu abone değil. Her neyse videoya geçelim. Tamamdır, o zaman başlıyoruz.
Çöp.
Her şeyi biliyorsunuz zaten, daha önceden de yapmıştık. Pusulayla istediğiniz kişiyi targetlayabiliyorsunuz. Direkt başlayın. Go. Abi adam kılıcı aldı geldi direkt arkamdan. Şuraya bak.
Bak samanları bölüşürsek olabilir.
Ölme bari.
Oğlum zaten arkamda bir tane deli kovalıyor beni. Ben bir tane saman alıp gideceğim.
Aynen.
Görüşürüz.
Niye A F K'sın? Lan A F K'sın sanıyordum ben. Önünde crafting table varmış. Al demir senin olsun.
Selam kardeş. Yes.
Kaç can? Kaç can? Kaç can?
Ee, full.
Bir anda hareket. Öyle demiş.
Lav, lavın önüne geçti, yanan ok attı kafama. İskelet gaming abi.
İşte gerçek bir gamer hareketi. Bakın bu bir, bu da iki.
<laughs>
Vay be.
Montaj yaparken ki Yusuf Asa.
Ne yapıyorsun lan montajdaki Yusuf? Gel konuşalım.
Büyük ihtimal kalp krizi geçiriyordur.
Ve büyük ihtimal mutsuzdur çünkü kaybedecek.
Aynen böyle ağlayarak video editliyor.
Allah'ım ya bu ne? Oy.
Bil bakalım biz bu değerli bilgiyle ne yapacağız?
Selam Yuşa.
Ay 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 hayır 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 hayır.
<laughs> Selam Yuşa.
Hayır hayır.
<laughs>
<laughs> Oğlum heyecandan var ya. Oy.
YusufTe diye bir adam beni mi takip ediyor yine?
Bilmem. Acaba öyle mi? Oha!
Ne oldu lan?
Öyle bir şey olmadı.
Ne oha dedi bu?
Bir tane daha köy buldum desem.
Siz yiyin birbirinizi, ben elmas bulacağım.
Oha ben bir sürü demir elde ettim lan. Bu kadar çabuk demirsiz olmayı beklemiyordum. Abi Chessboy ne?
Ben ben de şimdi
Ne ara?
Nasıl ya?
Chessboy
Lan
Oğlum çok güzel la.
minecraft speedrun yapıyor. <laughs> Ama her şey serbestsiz.
Yalnız o kadar kötü ki. Baya kötü yani.
Ben de geliyorum, ben de ben de beni de bekleyin.
<laughs> Can abi portalı yanlış yapmış.
Ölür lan orada.
İkinci portal deneyimi olmuş.
Mı?
Elim kaydı ya orada, elim kaydı. Sorma.
Abi Eldrit de gitti. İyi ben de geliyorum, bekleyin. Abi cidden mi? What the... Ben gelmiyorum dedi, vazgeçtim. Evet arkadaşlar, o bölümde nasılsınız? Ben de iyiyim.
Selam, selam Can abi. Nasılsın?
Merhaba. Yusuf, kuralları genişletebilir miyiz?
Ne konuda?
üç bine kadar kovalayacak galiba çünkü.
Nasıl o bölümde geri dönmüşsünüz?
Onu da salır sal seni salak. O ikisini sal seni salayım.
Oh! Oh! Oh!
Ne oldu Yusuf?
Gel buraya.
Saldım saldım senin gerisi.
Yanımda Creeper patladı ama ben Creeper'a değil, birisi yanıma gelip bana vurdu diye korktum.
Ya bu nedir arkadaş ya?
Şaka gibi ya.
Tamam herhalde.
Allah Allah ya, ben bunların inine mi girdim, ne yaptım ya?
Hadi. Hop. Hop.
Onu çalışıyor mu öyle abi?
Ben bu arada fark etmeden kare yaptım ama portalı faillediğim için normal elimle yapmaya çalıştım, kare yaptım.
E ben dar alanda daha iyi yapıyorum. Etrafa sıçramayı.
Ben çok kötü yapıyorum.
Hey selam Yusuf.
Yusuf bu arada sana hiçbir şeyim yok demiştim ya, benim bir sürü şeyim vardı.
Oğlum ne işte adamsın lan.
Ver ver ver. Eyvallah.
Ben outpost buldum.
Yanında Desert Temple vardı. Ben de Outpost bulmuşum bu arada.
Mükemmel kurtuldum lavdan. Lava düştüm, kapı koydum da kurtuldum lavdan.
Yusuf yankıyı duymuyorsa çıkmaz.
Ve üstünde bir YusufTe var.
Güzel taktik Hera.
Okey.
Selam Yusuf. Nasılsın?
Abi bir dakika, sen burada mı düştün lava?
Yolun devamını getireceksin mi bari ha?
Evet.
Ye, ye yedideyim, gel gel.
<laughs> Oğlum oha. Hera gel gel, sana çakıl koyuyorum oraya, çıkarsın oradan. Al al.
Yok yok. Ben başka yerden çıkacağım.
Oğlum bir de oradan çıkmak çok zor olacak.
Ama
Senin için var nedir bitti şu anda bildiğin. Neyse ben devam ediyorum.
Hayır bu arada bitmedi. Ben solda kaç kez bunun pratiğini yaptım.
Son oyuncu da bunun pratiğini yapmış.
Niye bunun pratiğini yaparsın lan?
Bugünün geleceğini bekliyormuş. yedi yıldır bunun için uğraşıyor.
Bugünün geleceğini biliyordum. Bugün gelecekti ve ben kapı koyarak kurtulacaktım.
Ben Yuşa'nın Nether'a gitmesini bekliyorum.
Ben Nether'a gitmiyorum.
Ben de gitmiyorum.
<clears throat>
Hadi bakalım hangimiz gidecek. Bataklıkta.
Oğlum ben kat dokuzda enayi gibi kazıyorum şu an.
Nasıl ya?
İşte ben de onu dedim oğlum, kat dokuzdan çıkamazsın. Ben bir kere kat dokuza düşmüştüm S M P'de.
Şaka lan şaka, çıktım. Şu an oğlum şu an yüzeydeyim lan, şaka yaptım şaka.
Ee, çıkmak için... <gasps> Harbi buradaymış.
Bak arkamdasın. Selam.
Reis selam.
Ya nasıl her el yapabiliyorsun bunu ya? Yeter ama.
Güç kaç bu seferki?
Yaparım reis ben.
Güç kaçı var?
Görüşürüz hele adam. Rest in peace. Aa, Blaze Rod'lar burada. Oha.
Oğlum envanteri açtım az önce.
on bir tane hem de. Fortress'a gitmeme gerek kalmadı.
Şaka gibi.
<laughs>
lan Era hepsi senin suçun.
Abi az önce V S'deyken yanlışlıkla envanteri açtım.
Evet fark ettim, orada bir duraksadın. O.
Kanki benim işim çıkmış.
Git lan. Oğlum bu ne? Pigler gelip senin seti giyip giyip duruyor.
Yeah boy.
Bunlar benim setim.
Adamlar adam.
Adamım. Uzaklaşın.
Bak şimdi bak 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 M L G deneyeceğim, M L G deneyeceğim.
Biliyorum.
Sol alta bakın.
Yuşa Bakal yere çok sert çakıldı.
<laughs> Aynen öyle.
İnşallah öyle bir şey olmayacak.
İşe bakalım yere çok sert bir şekilde düştü.
Oo.
Ama o şartlara göre kanka yani.
Hera boş ver, ne yapacaksın şartları?
Bir an Hera ağlam diyeceğini sandım.
Çıkma şansı kaç bu arada bana, çünkü öyle çıktı.
Bam.
Ne?
Ne?
Oo.
Ne?
Etrafa bakacaktım. Bir baktım arkamda çat diye ses duydum.
Ben oradaki köyde toplamadım bu arada.
Nasıl lan? Başkası almış o zaman.
Ben o köye uğramadım bile. Bu sizin Yusuf'la uğradığınız köy.
Aa, burada bir sürü yerli Strider var. Ben bir tane daha Fortress buldum ama es geçeceğim. Bastion lazım. Oh! Bastion. Abi Bigast bana musallat oldu, göremiyorum da. Neyse ya. Benim bridge yapma hızıma yetişebiliyorsan gel reis.
Vallahi sıçtı. Hadi öldür beni. Öldüremiyor olduğum yerde. Ha, sonunda.
Hera'nın kafa gitti öldükten sonra iskeletle konuşmaya başladı.
Abi şuraya bak. Parkur üstüne parkur yapıyorum. Reis gider misin? Teşekkür ederim. Burada seninle hiç uğraşamam.
Ne demek?
Hadi Rwaii adam. Hoş geldin reis.
YusufTe adam nasılsın?
İyiyim reis, sen nasılsın? Aa müzik diski. Ben müzik çalacağım. Tam yeterli eşyalarım var çünkü. İlk defa bir Manhunt'ta müzik.
Çal.
Müzisyenliyiz.
Mısın lan sen?
Rwaii buraya gelip bana saldırmaya çalışırsan eğer e, çok güzel müzik sesi duyacaksın. Aa bir dakika.
Sana saldırmaya çalışmayacağım, müzik dinle.
Telifliydi. Telifliydi. Tamam pardon.
Oh, Pigstep.
Abi şimdi hatırladım telif olduğunu, bak gidiyordu az kalsın video. Görüşürüz. Görüşürüz.
Oğlum Yusuf'u tehdit edin lan telifli müzik çalarım diye.
Aynen bak Yusuf bana yaklaşırsan Pigstep çalarım.
Hadi bakalım Yusuf ne yapacaksın?
<laughs> Taktiğe bak.
Aa çok iyi taktik. Bastion bulmaya gidiyorum.
<laughs> Lanet olsun.
Tamam.
Girin reisler, girin girin girin.
Yusuf Yusuf de kokusu alıyorum.
Sen gelme sen gelme sen gelme sen gelme. Aa Ender Pearl atmışlar.
Bu eski.
Oha lan. Oha! Abi böyle bir şey nasıl denk gelebilir?
Ne oldu yine?
Lan ne oldu Allah bilir.
Hayır bunu burada söyleyemem. Oha ama.
Oha lan kafama çakıl düştü. F beş bastım madenleri gördüm.
Oha bu ne lan? Bak burada.
Oh.
Tepedeki yol derken onu bilmiyorum.
Gittiğim tarafa gel. <laughs> Şuna bak.
Oo Pog.
Bir sen eksiksin Hakan burada.
Göndereni iade edildi.
Ben yanlış mı görüyorum? Doğru görüyorum.
Bak.
Ya madenci.
Hayır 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 hayır. Hayır oha.
Sizde madenci yorgunluğu var mı?
O nasıl? O nasıl yay?
Abi güç dört sanırım Chessboy yapmış.
O nasıl yay? O nasıl yay? Oo.
<laughs> Lan nasıl öldün?
Boyayı mı yaptın?
Bir tane ok attı, üç kalbim kaldı.
Ne?
Ne?
Güç kaç, güç kaç ya, iyi güç kaç?
İki.
Ne?
Nasıl iki?
Ne?
Nasıl iki olabilir?
Yuşa fakir sadece.
Ne?
Ha.
<laughs>
Full demir settim, demir settim.
Ha, tamam anladık.
Ya bir de iğne deliğinden vuruldum ya.
O
Böyle bir şey nasıl olur ya?
Adam daha yeni geldi lan.
Yusuf o Fortress'ta şu an.
Yusuf sen niye kaleye girdin ki?
Benim dediğim ikinci Fortress'ta şu an.
Ne alakası var canım?
Aa pufferfish gördüm. Can abi uzak dursun yeter. Başka bir şey istemiyorum. Bence de Yuşa.
O merhaba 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 merhaba, ne yapıyorsun?
<laughs> Merhaba adamım.
Ne yapıyorsun la? Kemlendim. Oo acıdı. Oo acıyor.
Geldiği yerde çok var. Rwaii bir yerlere sıkışmışsın sen sanki. Bra.
Bra. Hop bra. Gel buraya. Ah, gel buraya.
Yalnız Yusuf ölürse var ya şu anda. Çok fena olur.
Çok bra olur bu arada.
Kaldı üç.
Abi hiç korkmuyor da ya. Devam ediyor saldırmaya.
O Gapple'ı
Bir Ender Pearl'ü de boşa
Bu arada Rwaii bence
yemeye
harcadım var ya.
Gapple ikinci elini at.
fırsatın olacak mı sanıyorsun sen? Yusuf'tan kaçarken.
Hadi be.
Kaldı bir.
Oha.
Teker teker işte.
O kadar şeye rağmen beni kesemedim mi?
Kesmemi mi istersin?
Denemeni görmek isterim. Oha, o ne öyle?
Oo.
Meydan okumaya bak.
Ah. Yok güzel.
<chuckles>
İki yapım vardı, onlar duruyor.
<laughs>
Sorun yok.
<laughs> Çok komik oldu. <laughs> Bir de ölürken maid dress'i gözüktü ya.
Sorun yok. <laughs> Sorun yok. İkinci yedek set planımı devreye sokuyorum.
Şimdi güzel ben tekrar toparlandım ve şu an Nether'dayım.
Ya ben bir tane ok yedim.
Tamam, <laughs> öldürecek bir kişi daha geldi YusufTe. Sana kolay gelsin.
<laughs> Eyvallah reis.
Aa, elmas setim neredeyse.
<laughs> Oo güzel itemlerim olacak demek.
Sorun yok. <laughs> Oley, beleş
Tabii aynen öyle.
Biraz iddialı oldu ama ne yapacaksın oğlum bizim
item. Ağzımı yoramam.
Aa.
Şuşa bakalım.
Aynen. <laughs>
Abi böyle bir hatayı nasıl yaparım ya?
Oğlum ben hiç eşek görmedim ya. Bak dün de görmedim, bugün de görmedim.
Eşekler bir şey görünce sakınıyor.
Ben eşek olsam ben de saklanırdım.
Abi ne? What? Oha. Oo reis. Eyvallah.
Bana şu an sadece biraz demir lazım.
Oh.
Abi bu arada ben sekizli damar buldum. Şu an sekiz elmasım var.
Ben de az önce ölümden döndüm. Reflekslerim sayesinde kurtuldum. Of. Ama videodan izleyeceksiniz abi.
Kırılmazlık bir.
Öyle bir refleksim vardı ki. Güzel kurtuldum.
Ya Yusuf şimdi şuradan bir yerden karşıma çıkarsan yemin ediyorum alt F dört çekerim artık.
Şey, setim o kadar güçsüz ki Heres elmas setim dediği zaman ben de biraz kasmaya karar verdim. Herkes şu an kasılma
İyi hadi bak.
Geldim.
U.
periyodunda. Oha. Bunu kesinlikle almam lazım.
İkinciliği yapıyordu.
Oğlum yanlışlıkla köylülerin evini yaktım lan. Özür dilerim. Kendimi kötü hissettim şu anda.
Kimin evini yaktın?
Yusuf R F Mommy.
Köyün garibanın evini yaktım.
Bir, iki.
End fight yalnız çok şey olacak ya böyle.
Ben ezik kalacağım en fight'ta.
Hera çıktı.
Ben End'e gitmeyeceğim.
Ha, bence bitirelim. Devam edelim.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Bence de.
Nasılsınız?
Mükemmelim.
İyi arkadaşlar, ben de
İyiydik.
Ben yakışıklıyım birazcık.
mükemmelim.
Ya al.
Abi burada bir ben Minecraft harikası keşfettim. Wow.
Ben End V S'sine kadar kimseyle fight atmak istemiyorum ya.
Ben de ben de aynen öyle aynen.
Ben de abi.
Hera atmayacaksın değil mi Hera? Var ya, Türkiye'den daha güzel yollar söylüyor.
İki Ender Pearl.
Ben de beşim buldum Poggers.
Oğlum ben V S ile uğraşmak istemiyorum lan. Salla.
Uğraş. Uğraş.
Göğüslük ve pantolonu var elmas.
Abi bir dakika.
Hey, birisi ve büyü var.
Gerçek olamaz.
Şaka mısın ya?
Evet.
Worth it.
Fog. Niye böyle bir şey yaptın ki şimdi?
İtemlerim lavda yandı değdi.
Oğlum end ma ya mavi biyoma geldim, minnacık lan mavi biyom.
Ben denizde şey yapıyorum.
Oo Yusuf, selam Yusuf, nasılsın?
Oo!
Oo gel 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 gel. Şimdi benim sıram, gel gel.
Oğlum ben Ender Pearl kasmaya gidiyordum be.
Yusuf bu arada farkında olmadan geldi galiba oraya. Yusuf ölürse benim için sıkıntı yok. Benim işime gelmiş olur. Tehditlerden biri gider, Hera kalır bir.
Ok atamıyorum, şaka gibi.
Oha.
<laughs> Ya oğlum bloğum yok ya, bu nasıl iş? Sadece büyük sarmaşığım var.
Üf. Çok güzel oldu bu.
O çoklu ateş.
<laughs> Asıl bela çoklu atış değil bu arada Yusuf'la kapışırken.
Ulan.
Neyi var başka?
İyi ay vardı bana bir vurdu direnç vardı.
Bu arada Yusuf ölecek.
Gapple, Gapple direnci vardı bir vurdu bana yarı canım.
Yusuf ölecek.
Oğlum Hera'nın kaç koruması var lan? Bu ne?
Hera'nın bir, bir şeyinde koruma iki var ama neyi?
Milyon tane ok attım.
Evet, senin için bir tane kuvvet ikiden vazgeçebilirim.
Kardeş öleceksin ya öleceksin ya da öleceksin.
Hera bir de ölürse baştan başlayacak hiç yedek bir şey de yok.
Lan kendini yaktı.
Benim
Hera nereye gidiyorsun la? <laughs> Korktun ne oldu? <laughs>
Kendimi yaktım çünkü enayi biliyorum.
Ben kaçar abi, adamın elmas seti var.
oğlum Hera kirpi olmuş la. Das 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 das.
Tas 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 tas.
Oğlum ben biriyle V C'ye girince elim ayağım çok çabuk titremeye başlıyor, o kötü ya.
Benim de benim de.
Ya benim de o çok oluyor bana ya.
Ben dün hani clutch yaptım ya. Benim elime kram girdi titremekten.
Evet.
Ondan oynayamadım ben.
Hayatımda ilk defa kola içen çocuk.
Ama burnum hayvan gibi tıkanıyordu benim. Ve bazen ee, şey geliyordu, kan geliyordu o şeyden.
Hey Yusuf, selam.
Oha.
Görüyorsun değil mi beni?
Yep.
Bence oraya gelmeliyim.
Bence de.
Bu arada haberiniz olsun, Yusuf elmas arıyor şeyde.
Sırf buldum abi.
Bu şey mi? Nedir mi? Bu nasıl koordinat?
Bir şey diyeyim mi?
Ne diyor da bu?
Setimde full P iki atkı koruması var.
Hey selam Yusuf.
Ney?
Tanrı'nın göndergesi.
Tepene bak bence.
Diyeyim bu arada, yalan söylemiyorum.
Uğraşar.
Ne oğlum?
Şöyle yapalım. Eğer Rwaii ölürse hepimiz bir karar alıp Rwai'nin setlerini yakalım. Böylece cıvıl da gelsin.
Aynen. Ben bu karara okeyim.
Nasıl yasak?
Bu arada şey diyeceğim, ben A F K'yım, bana saldırmayın ben.
Ben kaçacağım, yakacağım, kaçacağım.
Ben A F K'yım.
Abi Hera gitti değil mi? iki yüz I Q bir hareket yaptım. Portal açtım, tamam mı? Sonra yakında başka bir portal vardı Nether'da. O portala gittim. O world'de yukarı çıkmış oldum Hera'dan kurtularak. Mükemmel. Mükemmelim ya.
Oğlum ben kulaklığımı takılı yemek yiyordum lan.
Hera da hala...
Kula kulaklığım takılı yemek yiyordum.
<laughs> Hera da hala beni orada sanıyordu. Artık sanmıyor.
Bu arada ben onu pusuladan anladım.
Aga be, bir bataklık taktiğim vardı, o da Hera gasp etti.
Nasıl yapılıyordu bu?
Ben End'de baya kanser oynayacağım. Şimdiden söyleyeyim de. Of Yusuf demeyin.
Aç benim yolu aç. Ben bir zehir iksiri yapayım.
Of sonunda. Abi sonunda değil ya, ne kadar şanssız biriyim.
Yuşa B planın var mı?
<chuckles> Var.
Abi rastgele kazarken dungeon buldum. Şu olaya bak. What? Şu lapis taktiği mükemmel bu arada ya.
Bu arada güzel.
Lapis taktiği ne ki?
dört blok gidiyorsun elmas. Abi bir tane daha elmas gördüm.
Güzel balta benim olsun mu?
Racon.
Öyle dediğin için hemen veriyorum.
Rwaii kaç tane altın elman var?
Helal kanka.
Dört.
Oğlum.
Bende iki tane var.
Abi oha bu ne? Of. Ben elmas set geleceğim ha. Haberiniz olsun.
Hatta şu an geliyorum.
Gideriz gideriz.
Oha be. Ben Manavgat'a geldim galiba arkadaşlar. Orman yangını var burada.
Stronghold'a gidiyor musunuz? Ona göre pılımı pırtımı toplayayım ya.
Gidiyorum gidiyorum.
Gidiyoruz gidiyoruz.
Arkadaşlar Stronghold şu anda önümde ve Ocean Expose abi mükemmel oldu bu. Ee, o zaman şey yapalım. End'e kadar V C olmasın, End'de şey yapalım ona. Birbirimizi yiyelim. Portal odasını buldum. Aa, portal odasında bir tane göz takılı.
Da.
Ee, dört tane göz eksik var, haberiniz olsun.
Ha tamam.
Portal odası benim olduğum yerde.
Aa buldum.
Oğlum suda suda sudan direkt gelebilirsiniz portal odasına.
Stronghold.
Hop kardeş gümrük lan burası.
Açayım ben portalı. Gümrükten geçilmez mi?
Yoldayım.
Lan.
Aynen öyle.
E arkadaşlar açar mısınız portalı?
Hadi hadi gelin.
Bende bir tane var da. O da benim.
Aha açıldı. Hadi herkes gelsin. Rwaii neredesin?
Hop kardeş sen önden, sen önden, sen önden.
Geliyorum.
Hop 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 hop.
A, bir saniye beyler.
Bu arada buradan çıkalım öyle başlayalım o zaman.
Yukarıya çıkalım, yukarıya çıkalım.
Çakmamı verin. Çakmamı ver.
Aynen yukarıya çıkalım öyle başlayalım.
Çakmamı ver. Çakmamı ver.
Hadi.
Çakmamı ver.
V S başladı mı V S?
Evet başladı.
Kanka.
Oğlum biri kule yapmış şuraya.
Rwaii selam.
Allah'ım kim o? Gideceğim yanına.
Merhaba.
<laughs> Bir selam vereceğim ona, dur dur.
Acaba, acaba kim? Acaba kim?
Eldrit ne yapıyorsun lan?
Rwaii dövüşmek ister misin?
İyiyim.
Bir vurayım, bir vurayım çıkacağım bak. Bir vurursam çıkarım. Merak ediyorum.
Oğlum ben senin için atkı koruması set yaptım lan, ölür müyüm sence?
Oo.
Ne kadar gitti? Ne <chuckles>
Bayağı acıttı bu arada. Bayağı acıttı.
Rwaii öldü sanırım bu arada. <laughs>
Acıtır ya. O acıtır.
C C.
Öldü.
Sorun yok, sorun yok. Hayır.
Abi al işte ya.
Yusuf itemlerimi yakmamış oradan.
Yine Ender Pearl'lerin Enderman'lerin saldırısına uğradım ben.
Yes.
Bro momentum ben kaçar.
Ey fena.
üç tane Enderman var, ben oraya gider miyim?
Evet.
Yusuf, Enderman'leri birlikte dövebiliriz.
Bu arada acayip derecede enderman var ya yine.
Evet, Enderman'lar bayağı sıkıntı ya. Ya ok atamıyorum abi mesela Enderman'lar yüzünden.
Şaka mı bu? Oha! Mal gibi dövüşüyorum ya.
<laughs>
Aa.
Rwaii lavda yüzmeye çalıştı.
Çok iyiydi ya.
Ama çok güzel crit atmıştım. Bir canı falan vardı eminim.
Bir kalbim kaldı. Lav lav koydum. A!
Oh.
Ye onu kafana gel şimdi. Gel şimdi gel. Yarım kalbin kalana kadar kovalarım ben.
Bu hani senin üç dört tane yedek setin vardı, ben bile şaşırdım.
Abi.
Oğlum git set yap gel lan.
Chessboy uçtu. Chessboy uçtu. Gel gel gel.
Abi
Aa Eldrit.
Aga selam.
Oğlum.
Selam Chesboyga.
Yusuf oyun oyun
Lan Rwaii neredesin?
<laughs> Chessboyga.
Aga şu kuleyi patlatsaydık ya.
Abi itemleri alırken öldürmek yoktu hani.
Abi ben bir tane item alınca yere beni öldürdü.
Allah! Allah!
Allah. <laughs>
O item alınca ben daha
Aga.
Ey Rwaii.
almadım.
Hayır. Yanlışlıkla peşime üç tane Enderman soktum.
Aga valla
Ey Yusuf.
Ve bir de Rwaii.
onlar benim dostlarım.
Aa Chessboy mu? Tüm kuleleri patladı mı tüm
Güçe oyna.
Ya of.
kuleler?
Al işte itemleri de almışlar. Rwaii ara bana küstü.
Tüm kuleler öldü mü? Patladı mı bütün kuleler?
Oğlum ben ne güzel kule yıkıyordum ya.
Öldüm.
Ah. Ejderha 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 pörş pörş.
Oğlum nasıl ölmedim? Demek yemedim Ender Pearl'den.
Allah!
Yusuf uçtu.
Oh!
Ya bu çocuk. Aa <laughs> ulan Yusuf değilmiş o. Aa bak Rwaii set almış. Hakan gel Hakan gel. Şunları al. Bak al. Demir. Set yap kendine. Al yemek de vereyim.
Brah ya, yeter artık.
Öldürme öldürme öldürme.
Afiyet olsun.
Eyvallah, afiyet oldu.
Yusuf neredesin?
A, çok kısa pörşledi ya. Abi yine mi ben?
Görmüş olman lazım.
Niye ben?
Bana kalkan lazım ya.
Kalkan kalkmayan. Kalkan kalkmayan.
Beyler yemek hayrına yemek verecek var mı?
Oh.
Hayrına.
Ben verim ben verim neredesin? Ben de ortadayım. Gel.
Gördüm. Trade dur al. Trade al.
Abi cidden mi ya?
<laughs>
Ne? Benim değil.
Lan Yusuf sen nasıl öldün?
Abi cidden mi ya?
Bende bir tane kılıç var o kadar. Verebilirim ama geri. Lan vurma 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 vurma.
Hayır ya, olan daha kötüsü bana oldu.
Itemlarımı buldum. Oh.
Ejderha first, ejderha first. Gelin vurun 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 vurun.
Ben ya. Ben de kuvvet var. Dedim.
Hera ejderha ölüyor yalnız.
Bir dakika dur dur dur.
Pörslüyor, pörslüyor.
Aa pörçtü.
Pörslüyor.
Bir dakika dur.
Pörslüyor.
Oha çok mantıklı ama.
Ya oha be, T N T koyuyor adam.
T N T yasak aynen. Onu hatırladım o yüzden. Ve öldüm. Flash item'ım yok çünkü.
Öldürüyorum.
Hayır. Hayır lütfen kaç, lütfen kaç, lütfen kaç.
Hayır.
Yes. Kaçtı.
Nasıl ya?
Yes!
Hayır.
Abi şaka mı? Şaka, şaka mı?
Bu kadar be! <laughs>
Niye buldun?
<laughs> Aga be.
Şaka gibi ya.
Gel buraya, o
Abi Yusuf'un
Şaka gibi.
kadar itemlerimi kaldırdın.
eşyaları gelmedi ya.
O kadar itemlerimi kaldırdım.
Gel lan. <laughs>
Gel buraya ya.
PogChamp ya, o kadar şey yaptım.